Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizinle e-ticaretle ilgili biraz bilgiler vereceğim. Size en çok satılan ürünlerden 8 tanesini göstereceğim. Umarım size yararlı olabilecek ürünleri göstereceğim. Analizlerden seçilmiş ürünlerden bir taneleridir bunlar. Hemen size konumuza geçmek istiyorum. Bu arada like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Takipte kalalım. Bu tür içerikler için destek olalım lütfen arkadaşlar. Hemen sırasıyla başlamak istiyorum. Öncelikle birinci analizlerimizde yapılan araştırmalara göre telefon aksesuarlarıymış birinci konu olarak. Tabi telefon aksesuarları bayağı etkili, biliyorsunuz günümüzde de etkin. Evet, telefon almaya belki şu an doların yükselmesiyle ilgili alamama durumlarımız oluyor. Tabii ki aksesuarlara biraz önem veriyoruz uygun fiyatlar olduğu için. Onun için en üst sıralarda telefon aksesuarları olabilir diye düşünüyorum. Gerçekten anlamlı ve açıklayıcı, bence talebin fazla olmasının etkisi de vardır bence. Çeşit sunmasıyla tabii renkli rengarenk güzel içerikleri vardır mutlaka aksesuarlarla ilgili. Evet, bir diğer maddemize, analizlerimize geçmek istiyorum. İkincisi spor kıyafetleri arkadaşlar. Gerçekten şöyle sağa sola bir yerlere de koyacağım size bunlarla ilgili küçük küçük kareler, resimler. Umarım size yararlı olabilir bunlar da. Günümüzde tabii ikinci sayfamızda spor kıyafetleri varmış arkadaşlar. Ve üçüncü de söylemek istiyorum hemen, ikisini biraz bağdaştıracağım. Spor ekipmanları, tabii sporun günümüzde artmasıyla beraber, yerleşmesiyle beraber insanların spor ihtiyacı biraz daha artıyor. Tabii bunlar için de ekipmanlar arıyor. İkisi biraz bağdaştırdım. İkinci spor kıyafetleriymiş. Üçüncü olarak spor ekipmanlarıymış arkadaşlar. En çok satılan ürünlerden ikinci ve üçüncü listeye bunlar da girmiş. Onun için siz de bunları satış yapabilirsiniz. Pazara sunabilirsiniz e-ticaret üzerinden arkadaşlar, alım satım için. Hemen bir diğer maddemize geçmek istiyorum. Bir diğer maddemiz baskılı tişörtler arkadaşlar. Son yıllarda zaten biliyorsunuz ki baskılı tişörtler gerçekten popüler. İstediğiniz kategoride baskılı tişörtler yaptırabiliyorsunuz. Hediyelik olsun vesaire. Bu da 4. sıradaymış. Bu kadar 4. sıraya girebileceğini zannetmiyordum. Evet, birincisi mantıklı. İkinci üçüyü de aslında çok yakıştıramadım ama demek ki gerçekten çok araştırılan ürünlerden bir taneliymiş demek ki onlar da spor kıyafetleri ve ekipmanları. 4. sıramızda baskılı tişörtler yer alıyor arkadaşlar. Bunlar da demek ki biraz popülerliğini yükseltmiş demek ki 4. sıraya da yerleşmiş. E-ticareti yapmak isteyen arkadaşlar baskılı tişörtlerde de şansını deneyebilirler. Bir diğer maddemize geçmek istiyorum. Evcil hayvan ürünleri. Evet, bu mantıklı aslında. İlk 8'e girmenin mantıklı açıklamaları bence vardır. Evcil hayvan ürünlerini tabii ki ben de takip ediyorum.
Birçok arkadaşımız da emin olun takip ediyorlardır. Evcil hayvanları çünkü bayağı arttı. İnsanların evcil hayvanlara ilgisi vesaire artmasıyla da güzel aksesuarları, kutu ekipmanları oluyor, ürünleri oluyor. Biz de bunları takip ediyoruz. Eminim diğer arkadaşlar da yüzlerce, binlerce insanlar da bunları takip ediyordur eminim. Bir diğer maddemize geçmek istiyorum. Bir de 6. satırımızda kişiye özel hediyelik eşyalar varmış arkadaşlar. 6. sütunumuzda en çok analizlerde yapılan araştırmalara göre. Evet, belki olabilir, bu da mantıklı bir açıklama. Çünkü biz de hediye aradığımızda kişiye özel olsun istiyoruz. Çoğu arkadaşımız da eminim bir arkadaşına hediye ararken evet kişiye özel olsun, herkesin aldığı bir hediye olmasın diye istiyoruz. Onun ismi yazsın, baş harfi yazsın gibi, soy ismi yazsın gibi. Bununla ilgili güzel içerikler yapıyorlar arkadaşlar, araştırıyorlar. Bunlar için de gerçekten çok güzel ekipmanlar, içerikler kullanabiliyorlar, tasarlayabiliyorlar. Onun için demek ki kişiye özel hediyelik eşyalar da bayağı e-ticaret üzerinde aranan isimlerden bir tanesiymiş demek ki. Bir diğer maddemiz, gerçekten buna şaşırdım. Hiç beklemediğim ürünlerden bir tanesi çantalarmış. Demek ki 7'den 70 herkesin ihtiyacı olduğu bir ürünmüş bu demek ki çantalar. Çünkü şu anki çıkan çantalar küçük. Bay, bayan, çoluk çocuk herkes kullanabiliyor. Ama bu kadar satılabileceğini düşünmüyordum. Ben de çünkü küçük çanta kullanıyorum. Demek ki bayağı ihtiyacı olan insanların üzerinde bayağı etkisi artmış demek ki. Bu da 7. sıramızda yer alıyor. Bir son maddemizde parti süsleriymiş arkadaşlar. Bunu da aslında çok beklemiyordum ama demek ki parti süsleri de gerçekten aranan ürünlerden bir tanesiymiş. E-ticaretten en çok satılan ve aranan isimlerden bir tanesiymiş. Evet, demek ki ucuza tedarik edebildikleri için parti süslerini. Evet, parti süsleri gerçekten de güzel bir içerik olmuş oldu sonuncusu olarak. Sürekli tüketilen ama ürünleri satmanız daha fazla satışı yapmanıza neden olacaktır diyor. Demek ki bayağı gidiyor. Evet, ben de bazen aldığımı hatırlıyorum ama bu kadar parti süsleri internet üzerinden satış yapılabileceğini düşünmüyordum. Gerçekten çok yararlı ve bilgili bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Siz de umarım bu içeriklerimi beğenmişsinizdir, analizleri beğenmişsinizdir. Bunlar internet üzerinde yapılan analizlerden, en çok satılan ürünlerden bir taneleriymiş. Tam 8 maddemiz var. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten tekrardan çok teşekkür ederim. İzleyen, izlemeyen herkese, beğenen, beğenmeyen herkese çok teşekkür ederim. Like atarsanız da ve abone olursanız da umarım size yararlı olabilmişimdir. Hoşça kalın diyorum. Bir dahaki güzel içerik videolarımızda görüşene kadar hoşça kalın.